O kraliçe bu kadar büyük bak. Bak bak bak.
Merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi evimin bir köşesinde karıncalar yuva yapmıştı.
Ben
Tabii ki karıncalardan kurtulmak için neyi kullanmanız gerektiğini sizlere bu
Kayındalay.
Ya bak orada var.
videoda gösterebilirim.
Kayındalay. Seveyim.
Tarçın kullandığınız zaman karıncalar orayı tamamen terk ediyorlar. Yuvalarını bırakıp kaçıyorlar. Gördüğünüz gibi normalde 3-4 tane karınca var dışarıda. Tarçını döktükten sonra tamamen hepsi dışarı çıktılar. Şöyle yaklaşalım gördüğünüz gibi. Tüm dışarı çıkmaya başlıyorlar. Tarçın gerçekten bayağı bir etkili karıncaları. Orayı terk edip gidiyorlar. Normalde yuvaları şurada şu delik içeride. Bir de şu altta var. Taşların altında. Hiç öldürmeden sadece üzerine tarçın döktük mü tamamen burayı terk ediyorlar. Sizlere de tavsiyem olur ya evinizin etrafında karınca yuvası falan varsa üzerine tarçın sepini ondan sonra tamamen terk ederler. Bir de bildiğim kadarıyla karbonat tozu muydu? Yok karbonat mıydı? Yanılmıyorsam öyle bir şey. Onu da bir denerim inşallah. Üzerine basmak yok.
Merhaba arkadaşlar ben orada Mehmet.
Yuşa.
Yuşa.
Ne yapıyoruz? Karıncaları evimizin etrafından çıkartıyoruz.
Çıkartacağız.
Evet.
Kayındalaya.
Ne ne var orada? Ne var burada?
Kayındalay.
Ne yapıyor kayındalay?
Ah. Hı.
Ne yapıyorlar?
Azdım bir hayvan gördüm böyle.
Böyle hayvan gördün. Hangi hayvan?
Annesini özlemişti bu.
Ha, neyini özlemişti?
Bu.
Annesi bak buradan.
Esracığım oradan kaybolsan.
Bak ben emdi kaldım bak.
Ne emzik aldı ne? Evet. Berat'cığım emzik almış ve yuvalarına emzik dökmüş. Gördüğünüz gibi karıncalar tabii ki terk ediyor. Ne yapıyor? Ne yaptık karıncaları?
Kayındalay atamazlar.
Evet kaçtılar değil mi? Karıncaları kaçırdık yuvalarından. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş terk ediyorlar arkadaşlar. Evet yine getirdik. Tarçın tozumuz bitti. Başka yerden getirdik. Böyle
Ahmet, mag ik vliegende kruiwagen?
sepiyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Kraliçesi yok mu şeylerin?
Tabi duvara da arada sepiyoruz. Duvara yukarıda fazla çıkmasınlar kokudan dolayı.
Ne?
Gördüğünüz gibi.
Berat elleşme elleşme.
El vurma Berat el vurma.
Baba daha da yukarı çıkıyorlar ha.
O, onlar giderler şimdi kokudan tamamen burayı terk ederler. Şimdi şu yuvanın üzerine döktük mü tamamen terk edecekler. Unutmayın en güzel karıncalardan kurtulmak için tarçın tozu.
Orada kalırsa ne olur? Ve kalırsa ne olur?
Ya, kalmazlar.
Kalamazlar çünkü kokuya dayan.
Gider. Kokudan kaçıyorlar tarçın tozundan.
Bak bazen bazı bazıları.